İstersen odaya değil, mahzene kapat. İstersen soyadını bile geri al oğlumdan. Oğlum da annesini geri alamaz. Elinden geleni ardına koyma. Ama o benim oğlum. Oğlum. Ve ben hayatımın sonuna kadar oğlumdan vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmem. Neden bu kadar gecikti? Tamam. Hemen konumu atın bana, hemen.
Aslanım, İnsanın canını bir tek sevdikleri acıtır aslanım. Bir tek sevdikleri hiç ummadığı hallere düşürür. Perişan eder. Seni de bu hallere yüreğindeki ateş düşürdü. Gönlündeki o O hemşiren, hemşire düşürdü seni bu hallere. Biliyorum. Nereden mi biliyorum? Ah be oğlum. Zordur bu gönül işleri. Gönlüne laf geçirmek de zordur. Bilirim. Ama el mecbur Nedim'im. O doğmamış çocuğun yüzü suyu hürmetine gönlüne laf geçireceksin aslanım. Baba olmak böyle bir şey işte. Ya o sözünü dinlemeyen gönlüne lafını geçireceksin ya da o isyankar gönlünü söküp atacaksın yerinden.
Sabah son hazırlıkları yapar çıkarız seyre.
Tamamdır. Görüşürüz sabah o zaman.
Tamam, tamam. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abla bunları nereye bırakacağız?
Diğerlerinin yanına bırak, hallederim ben. Misafirimiz var.
Allah'ım. Allah'ım nerede bu? Evde değilse. Bahçede. Bahçede düşürdüm.
Böyle sabaha kadar oturmayacağız herhalde Şeniz Hanım. Malum işlerimiz var.
Fark ettim. Yolculuk var anlaşılan.
Bu sizi ilgilendirmez.
Sizin bu evcilik oyunu, saçmalığı ya da artık adına ne diyorsanız.
Eğer buraya hakaret etmeye geldiyseniz...
Yo yo. Ben kartları açık oynamaya geldim. Sizin bu evlilik, aşk saçmalıklarına zerre inancım yok. O küçük aklınla beni kandırabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Ne yapmaya çalıştığını çok iyi görebiliyorum. Nedim için? Oğlumu kullanıyorsun. Beni oğlumla vurmaya çalışıyorsun.
Dünya Şeniz Karaçay'ın etrafında dönüyor değil mi? Ya bizim evliliğimizin gerçek olma ihtimali yok. Ama sizinle ilgili olabilir, öyle mi?
Cenk, bizi biraz yalnız bırakır mısın?